Uğur Yücel, Kırmızı Oda dizisine katıldı. Vahit karakteriyle diziye damga vuracak. Gülseren Buğdaycıoğlu'nun gerçek karakterlerin gerçek yaşam öykülerini barındıran eserlerinden uyarlanan Kırmızı Oda'nın kadrosuna usta oyuncu Uğur Yücel katılıyor. Kırmızı Oda'ya otuz ikinci bölümde dahil olacak Uğur Yücel, Zafer'in babası Vahit Bey karakteri ile izleyiciyle buluşacak. Zafer'in doktor hanımla seanslarında bahsettiği, sert mizaçlı, otoriter ve çok başarılı bir iş adamı olan Vahit, giderek içine kapanınca Zafer babası için endişelenip doktor hanımla görüşmesini sağlayacak. Doktor hanım, Vahit'teki davranış değişikliğini sorgularken, baba oğul arasındaki çatışmanın esas sebebini de anlamaya çalışacak. Vahit'in kendisi ve ailesi hakkında anlatacakları doktor hanımı hayli şaşırtacak. Yapımını O G M Pictures'ın gerçekleştirdiği, Kırmızı Oda yeni bölümüyle dokuz Nisan Cuma akşamı T V sekiz ekranında olacak.